Ah, İkinci el Porsche'mu aldın. Neden? Neden sıfır Rolls Royce almadın?
Evet doğru. Banka soydun. Nasıl olsa paran var. İkinci el arabaları sadece pintiler kullanır.
Bu doğru, o kadın benimdi.
Sen
O benim
Sen türünün tek
bir pintisin.
kadınım. O benim kadınım dedim
örneğisin.
Evet doğru.
alçak herif.
Sen ucuzcusun. Lanet olsun. Hadi.
O hala benim
Yenisini satın al.
Sen ucuzcusun.
kadınım, anladın mı?
Al.
Gidelim. Gidelim.
Hadi sür arabayı. Hemen gidelim buradan.
Hadi git, hadi. Hadi çabuk ol.
Hadi hadi.
Bunu ödeyeceksin.
O benim kadınım, anladın mı?
Lanet herif.
<laughs>
Bunu ödeyeceksin. Bunu ödeyeceksin.
Pislik herif. O benim kadınım, sen bunu değiştiremezsin.